That's not good.
Wade, please.
Cockshot! Oh! Oh, your poor wife.
Deadpool and Wolverine filminin yönetmeni Shawn Levy, Spider-Man ve Deadpool'un başrolde yer aldığı bir film üzerinde çalışmak istediklerini açıkladı. Film içerisinde yapılan onlarca Spider-Man göndermesi ve referansından sonra aslında bilmediğiniz kadar çok detay var. Çünkü Deadpool and Wolverine filmi ile Spider-Man 4 filmleri arasında ciddi bir bağlantı olacak. Muhtemelen Deadpool ve Spider-Man'in başrolde yer aldığı filmde Battleworld'de gerçekleşecek projelerden biri olacak. Ancak ben Deadpool and Spider-Man filminden ziyade başka bir filmde bu ikisinin başrol karakterler olacaklarını düşünüyorum. Zaten videonun sonunda bu filmden bahsedeceğim. Şimdi ise sizlere Deadpool ve Spider-Man filminin altyapısının nasıl hazırlandığını detaylı bir şekilde açıklayacağım. İlk maddemiz, bu film çok karlı olacak. Hem Deadpool hem de Spider-Man karakterleri insanlar tarafından seviliyor ve ilgi görüyor. Mesela Spider-Man'in en dandik filmleri bile 1 milyar dolar üzerinde gişe performansına sahip olabilir. Deadpool and Wolverine filmiyle birlikte Deadpool'un da 1 milyar dolar üzerinde bir gişe performansı var. Deadpool ve Wolverine ikilisini gördükten sonra şimdi asıl beklenen ikili Hulk vs. Wolverine olabilir. Ancak bir yandan da Deadpool ve Spider-Man filmini bekleyen binlerce insan var. Belki de Marvel hem Hulk vs. Wolverine hem de Deadpool ve Spider-Man'i görebileceğimiz bir film planlıyordur. Bu sadece ilk ve en önemli maddeydi. Film çok karlı olacağı için Marvel ve Sony bu filmi illaki değerlendirecektir. İkinci maddeye gelecek olursak MCU'da bunun altyapısını çoktan hazırladılar. Evet, bu filmde birçok defa Spider-Man'e referanslar verildi ancak gördüğümüz detaylar filmde verilmek istenen detayların yanında hiçbir şeydi. Deadpool'un Tobey'nin Spider-Man'ine selam çaktığı sahneler filmin sonu için önemli olacaktı. Ancak film hazırlandıktan sonra Sony ile anlaşamadıkları için Tom Holland'ın suratını bile gizlemek zorunda kaldılar. Normalde filmde göreceğimiz belli başlı Spider-Man referansları olacağını biliyoruz. Mesela Deadpool'un Wolverine'den kaçtığı sahne Flash ve Peter'ın ilk dövüş sahnesine yapılan güzel bir göndermeydi. Ya da Deadpool'un arabada ağ atıcısı olmadığı halde ağ atmaya çalışması da filmin alternatif finaline yapılan güzel bir gönderme olacaktı. Bununla birlikte filmin son savaşında simbiyot Deadpool varyantını filmde kullanamadılar çünkü Sony buna izin vermemişti. Aynı şekilde Nicolas Cage'in Ghost Rider için görüşme yapılmıştı ama yine Sony ile anlaşmazlık oldu. Bunlar sizin zaten bildiğiniz detaylarken bunun dışında kalan başka sahneler de var. Cassandra'nın Wolverine'in zihnine girdiği sahnede aslında Mysterio'yu görmemiz gerekiyordu. Çizgi romanlarda yaşanan Westchester olayında Mysterio Wolverine'i manipüle ederek tüm ekibini öldürmesine neden olmuştu. Dolayısıyla Variant Wolverine kendi dünyasındaki mutantların yok olmasının tek sorumlusu değildi. Normal şartlarda Wolverine X-Men ekibine tam olarak katılmamıştı. Sadece ihtiyaç duyulduğu anlarda ekibe destek olan ancak asla o komik kostümü giymek istemeyen biriydi. Çünkü Wolverine ekibin bir parçasıymış gibi görünmek istemiyordu. Tabi sonra bir gün insanlar Xavier malikanesine saldırdı ve bu saldırı sonucunda neredeyse tüm mutantlar öldü.
Ancak bu olayın karanlık bir arka plan hikayesi daha var. Burada Wolverine'in tek suçu ekibini yalnız bırakmak değildi. Wolverine bu sırada barda takılırken malikaneye geri döndüğünde sevdiği ve değer verdiği herkesin öldüğünü görünce kafayı yedi. Sadece bundan sorumlu olan insanları değil, aynı zamanda masum olan insanları da öldürdü. Sonuç olarak Wolverine tüm dünyaya mutantların ne kadar tehlikeli olabileceğini kanıtlayıp masum mutantların da öldürülmesine yol açtı. Ancak bu noktada filmin hikayesi çizgi romanlara bağlanmış olsaydı ekibi öldüren kişinin Wolverine olması gerekiyordu. Zaten muhtemelen ilk planları buydu, hatta çizgi roman referansı bile vermişlerdi ama Sony ile anlaşamadıkları için bu fikirden caydılar. Aksi takdirde film içerisinde Wolverine'in geçmişine adam akıllı değinememiş olmaları sahnenin değiştirildiğini kolay bir şekilde bizlere kanıtlıyor. Çizgi romanlarda Wolverine Mysterio tarafından kandırılıyor ve ekibin her üyesini aslında bir düşman olarak görüyordu. Sonuç olarak Wolverine aklı bulandıktan sonra tüm ekibini öldürüyordu. Film içerisinde Mysterio detayını kullanabilmiş olsalardı mükemmel olacaktı ama maalesef ki bunu yapamadılar. Sonuç olarak benim burada yapacağım bağlantı Spider-Man 4 filminde Mysterio'nun geri döneceğini söylemişlerdi. Ancak bu seferki Mysterio gerçekten illüzyon güçlerine sahip olan bir karakter olacaktı. Spider-Man No Way Home filminin konsept tasarımlarında ortaya çıkan bu varyant çoklu evrenden gelmişti.
But the original way before I screwed it up.
We're too late for that. They're here.
Yani burada sahip olduğu illüzyon güçleri sayesinde Doktor Strange'le savaşan bir Mysterio varyantından bahsediyoruz. Nasıl ki Hugh Jackman ve Ryan Reynolds gerçekte arkadaşlarsa Jake Gyllenhaal da onların en yakın arkadaşıydı. Aslında Ryan Reynolds'ın planı gerçekten buydu. Yani bu üçü aynı filmde yer alacaktı. Filme eklenmiş olsaydı muazzam bir Mysterio geri dönüşü alacaktık ama Sony'nin elinde tüm Spider-Man serisi karakterleri olunca maalesef ki bunu başaramadılar. Yani bırakın Mysterio'yu, Tom Holland'ın yüzünü bile gösteremediklerini söylüyorum. Tabi bu bahsettiğim şey sayesinde Spider-Man 4 filminde göreceğimiz Mysterio'nun Wolverine'in gerçek düşmanı olabileceğini görebilirdik. Ancak filmin senaryosu değiştiği için bunu kullanacaklar mı yoksa kullanmayacaklar mı, burası da ayrı bir merak konusu. Şimdi ise sizlere Deadpool ve Spider-Man'in kesin bir şekilde yan yana gelebileceği başka bir olaydan bahsedeceğim. Avengers Doomsday filminden sonra kurulacak olan Battle World'de birçok karşılaşma yaşanacağını sizlere daha önce hazırladığım videoda söylemiştim. Tabi bu karşılaşmalardan bir tanesi de Avengers vs. X-Men olacak. Şu anda Marvel, Avengers ekibi ve X-Men ekibinin savaşacağı ancak bir noktada ortak bir düşmana karşı team up yapacakları mükemmel bir yapım planlıyor. Sizin anlayacağınız Kevin Feige hazır Battle World kurulmuşken bütün çoklu evren içeriklerinin hepsini kullanmak istiyor. Eğer ki Hulk vs. Wolverine filmi için Universal'la anlaşamazlarsa Wolverine ve Hulk'ı bu filmde karşı karşıya getirmelerini bekliyoruz. Çünkü Universal normal şartlarda Hulk karakterinin kullanım hakkına sahip değil. Ancak Marvel Hulk vs. Wolverine ismini kullanmak yerine Avengers vs. X-Men filmini çıkartacak olursa her açıdan karlı olacak. Böylece herhangi bir sorun yaşamadan Hulk ve Wolverine ya da Spider-Man ve Deadpool gibi karakterleri savaştırabilecekler. Ancak Kevin Feige'nin bunu yapabilmesi için Avengers Doomsday filminin vizyona girmesi gerekiyor.
Şimdi yapacakları D23 duyurularında bu bahsettiğimiz projeleri açıklayacak olurlarsa gerçekten mükemmel olurdu. Ama şu kesin bir gerçek ki MCU sonlanmadan önce Avengers vs. X-Men filmini zaten izleyeceğiz. Hem de bu bahsettiğimiz X-Men ekibi şu anda Monica'nın yer aldığı evrendeki ekip olacak.
We were hoping you could tell us. All we know is that Binary found you. My theory? You somehow crossed through a
Deadpool'un dünyasındaki X-Men'le bizim 616 evrenindeki Avengers'ın savaşını izleyeceğiz. Gerçi 616 evreninde Avengers mı kaldı, orası da ayrı bir soru. Yani Iron Man ya da Kaptan Amerika falan olmadıktan sonra X-Men ekibini zaten nasıl yenecekler ki? Aklıma her seferinde James McAvoy'un söylediği sözler geliyor. X-Men ekibi hem çok kalabalık hem de çok güçlü. Yani Avengers'ın şu anda en sefil dönemlerini izliyoruz. Dolayısıyla Avengers vs. X-Men filmi gelecek olursa filmde nasıl bir Avengers ekibi olacağı da gerçekten önemli olacak. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Scott used to beg me to wear this suit so that storm and feast. But I couldn't have him thinking I wanted to be there.